Onların sıkıntısını yaşıyor. Rahmetli Murat Göğebakan da çok merak ettiğinden bana hep sorardı. Abi kazanacak mı? Biz de derdi ki çok sevdiğinden dolayı kendisi için istihareye yattım. O istihare içerisinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir odaya girerek, gelip orada sahabesinden evrak isteyerek, elindeki bulan evrakta bilakis başbakanımızın ismini karşısına alarak başbakanımızı ismini alttan alıp da kırmızı çizginin üzerine getirmesi, biliyorsunuz ki bizim Cumhurbaşkanlık forsumuz kırmızı üzerine yapılmış. Oraya getiriyor ve diyor ki buradaki ismi alın şu çizginin üzerine koyun diyor. Orada işaret edince sahabe de o ismi yüksek yere katıyor. Yani burada başbakanımızın bulunduğu konumun daha yüksek bir konuma geleceğini işaret ediyor. Biz de bu rüyayı şöyle yorduk. Hazreti Muhammed'in olduğu rüya sallallahu aleyhi ve sellem'in olduğu rüya asla yalan olmaz. Onda hile yoktur. O gerçektir. Oradaki rüyada başbakanımızı karşısına alması ki biliyorsunuz bunlar hep Allah katında onaylanarak gelir insanlar, seçilen insanlar. Hazreti Muhammed'in karşısına alması başbakanımızın hakikaten bir takım sıkıntıları aşacağını gösterir. Aynı keza ismini orada bulunduğu yerden alıp da kırmızı çizginin üstüne katması başbakanlık konumunda bulunduğu konumdan daha yüksek bir konuma geleceğini işaret ediyor. Ve o işarette bunu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz yaptığı için başbakanımız en büyük konum Türkiye'de şu anda Cumhurbaşkanı olduğu için başbakanımızın Cumhurbaşkanı olacağını orada işaret veriyordu zaten. Biz de bunu o zaman öyle yorduk. Türkiye'de hayırlı